Yepyeni bir Çıldıran Çocuklar videosuna hoş geldiniz. Bölüm on beş. Olabilir. Bu videoda yine kutudan karakter çıxaranda sevinən uşaqlar var. Onlara baxacağıq. En son attığım videoya altmış üç like geldi. altmış üç. Normallarına on iki on üç gəlir. Neyse. Sizi de almamı istiyorsanız alttan kanala abone olup video like katsanız bu kadar bəsdir. Ha bir de videonuzun yorumunu, videonuzun linkini gətirib yorumlara yapıştırsanız bu kadar bəsdir. Neyse, çox uzatmayacağım. Yani çox uzatmadan videomuza keçək.
Arkadaşlar az önce Brawl Stars oynuyordum.
Oynayırdı.
Bir tane mega kutu açmıştım bakın. Arkadaşlar şu dükkana görün mega kutu Meg çıktı.
<coughs>
Oha aga Meg çıktı arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar Meg efsanevi.
Star Point'da satılan kutudan Meg mi çıxdı?
Efsanevi Meg çıktı. Bakın arkadaşlar Montaj Stars al beni. Efsane Meg'i çıkardım. Meg'i bakın görüyorsunuz.
Camaat Meg çıxır.
Nasıl mı çıkardım?
Allah'ım bax bu sezonun Brawl Pass'ini əsas hesabıma açıram.
Bu dükkanda bin beş yüz paralık mega kutu vardı. Onu açtım. altı yazdı Meg çıktı.
Alıram bax.
Montaj Stars al beni.
Təkcə beş əfsanəvi bir də iki karakterim çıxmayıb.
Meg çıktı. Montaj Stars al beni.
Onların birini mənə ver bəsdir.
Lütfen al beni Montaj Stars. Arkadaşlar dokuz yazdı bak.
doqquz? Ha doqquz yazıb dördü parlayır.
dokuz yazdı.
Ya bir hak.
Hayır ben.
Bir nah çıxdı.
Hayır.
Hadi karakter çıksın.
Ya hak dedim bir aksesuar.
Hadi
Bir hak da Carl, Carl.
Oo, hadi be efsanevi.
Carl da yaxşıdır.
Hadi.
Oo.
Yeah!
Kamera dondu.
Arkadaşlar bak bir. Ay bir, iki, üç.
Kamera niye dondu?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Oy. doqquz yazıb uşağım. Mənə səkkiz yazmışdı. Nə, doqquz daha vacib.
Arkadaşlar, arkadaşlar, al beni.
Sonunda lan. Oh be.
<laughs> Oh be.
Oh mega.
Kademe otuz birin gücü adına bir megadan altı.
Altı yazdı.
<laughs>
Altı yazdı. Hadi bir efsanevi. Bir efsanevi.
Şuna otuz bir çox güclü bir rəqəmdir.
Bir efsanevi gelsin hadi.
Sonsuzluğu da aşır.
Onur.
<laughs>
İyi izle. Leon! Leon çıktı! Leon!
Necə oldu bu? Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün e, kutu açacağız.
Oha, kutu açırlar.
İnşallah karakter çıkar.
Uşaqlar elə bildim karakter açırlar mən də belə.
Çıkmazsa da Allah bilir.
Deyə.
Evet.
<laughs>
üç
Hayır, yirmiye kat yirmi saniye.
iki yirmi
altı yazar ha burada.
Bismillah.
beş yazan bir kutu için fit paylaşar ki.
altı. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
İğne verim.
beş dört
Kapını ört.
üç
Yıldız. Kıymet.
iki
Numara.
İnşallah.
bir.
Ya hak bir G.
Bismillahirrahmanirrahim. Oha, cin çıktı.
<laughs> Verbally ben de gecen gibi bir şey yazdıran haranın dilini bilinmiyor.
Çıktı. Arkadaşlar oha karakter çıktı. Oha cin çıktı. Cin çıktı. Cin çıktı.
Uşaq, uşaqlar cin çıxdı.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni.
Videoda cin çıxdı uşaqlar, cin çıxdı.
Montaj Stars al beni lütfen. Efsanevi Croft çıktı.
Buna da kral çıxıb.
Montaj Stars al beni.
Həyatdakı vaxtında mikrofonu açıqdır.
Efsanevi Croft.
Şey, <laughs> daxili səsi qoşmayıb. Kral. Xoşbəxt sevindiyini görür.
Croft. Croft.
Onu bunu bırakın. Bir dakika. Menü musiqisinə qulaq asın. Mənə sezon üçü yadında saldı ya.
Oh!
Byron.
Aa, bayrağı çıktı. Oh, oh, bayrağı çıktı.
Oha, oha Byron.
Montajlar beni, montajlar beni.
Byron çıxdı Byron.
Bayrağı çıktı. Bayrağı çıktı.
Şalan montaj tarzı yoxdur day.
Ha. Bayrağı çıktı.
Nə var? <laughs>
Montajlar al beni. Stars al beni.
Aa,
Montajlar bayrağı çıktı al beni.
Mən Byron çıxanda sevinmişdim, sevinmişdim əlbəttə ki, böyük qutudan çıxdı.
Montajlar al beni. Montajlar al.
on beş min beş yüz kupalar.
Montajlar al beni. Oğlum. Bayram bayram. Bayram. Bayram.
Byron çıxdı.
Bayram benim bayram.
Telefon. Niyə mənə belə yaxşı şey verirsən deyə döyəcəksən məni.
Oley.
Ha, burada yarım qalan animasyonumuz varmış. Ha, keç bunu.
Merhaba merhaba. Bugün hemen mega kutu veya bir şeyler açıyoruz arkadaşlar.
Bir böyükdən yetmiş altı par par parlamadı.
İnşallah karakter çıkar arkadaşlar.
Aa, niyə paylaşdı?
Hemen şöyle kutularımızı açalım arkadaşlar.
Ha, kupa yolu, kupa yolu nədə?
Şöyle kutudan kutudan altın bir şey gelmedi.
Şeydə də var. Brawl Pass kademesinde də var.
altmış beş altın bir şey gelmedi.
Pulsuz can.
Ne kadar da bir şey gelmez artık iflas edelim yani. bir,
Ah, taktik. Taktikim gəlir. Taktik gəlir. üç, dört, beş, altı, yeddi, səkkiz, doqquz, on.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. Şuraya gelelim.
on dənə ambere baş ba ba bastı.
Onur tamam. Onur'u destekliyoruz. Açtım.
Elə bu.
Arkadaşlar kardeşim açtırıyor.
Oradan bizə bir doqquzunu yeddi.
yedi. yedi yazdı arkadaşlar. yedi yazdı. yedi yazdı. yedi yazdı. Montaj sarsar beni. Montaj sarsar beni.
yeddi yazdı.
Aa abi ben de bir şey çıkacak sandım. Zaten hesapta küçük bir şey poka geldi.
Yeah.
Barley geldi ya. Allah senin belanı versin Barley.
Mən də sevinmişdim.
Hiç beğenmedim. Sevinmedim de ya.
Elə bil nə çıxıb.
Bu, bu ne ya?
Ya bir kutudan yeddi çıxıb. Ha, Barley'dən Poco çıxıb.
Like atmayı unutmayın.
Tüh. Burada.
Good to go.
Good to go. Ha, baxmağı yaddan çıxardığım şeylər animasyonlardan biri. Burada kal. <laughs> Bunu keçirik.
Yok evet yemin ederim.
Çıxır uşaqlar, bir parladı çıxır.
Arkadaşlar karakter çıkıyor. Karakter çıkıyor. Rehmanaze al beni. Byron.
Byron.
Rehmanaze al bizi.
Aldıq. Aldım uşaqlar, aldım.
Byron. Byron çıktı.
Byron.
Baby let's go.
Byron.
Byron.
Byron qız olsa fikirləşsin.
İki karakter.
Sevmirəm.
Byron. Video bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kardeşimiz de yanımızda. Hoşça kalın.
Bak qardaşlar şey bu da sıfır sıfır iyirmi dörd kupada.
Yeni videolarla görüşürüz.
Meditasyon.
Səsi çox azdır.
Oldu yazdı.
Mən verirəm. Mən verəcəm səsi. Siz eşidərsiniz, mən eşidəmirəm bu saat.
Al beni. Ee, Rehmanaze. Hayır!
Aha, dostlar, videomuz buraya kadar idi. Deyirəm bəlkə video az oldu, elə bil, qısa oldu biraz. Yaxşı, gəlin, köhnə günlərin xətrinə bir animasyonla sonlandıraq gəl bunu. Bulut gəlsə Lola, o bir tərəf gəlsə Meg. Hu. Hı. Aga, Lola. Lola çıxdı, uşaqlar, bulut çıxdı. Qapıyı göstərsəm bilmirəm, bəlkə işi telif yeyə bilərəm deyə qorxuram. Böyük ehtimal yemərəm, prosta nə, hər ehtimala qarşı. Bütün kostümləri burada. Bu sezonun kostümləri. Cadılar Bayramı kostümü. Prosta Amerikada Cadılar Bayramı keçirildi. <laughs> Stu bunların nə dediyini əlbəttə ki bilmiyor. Çünki üçü də eyni dildə danışır. Leon. Ne oldu? Kimsə təpəsini ora Stu həm təpəsini atdan bir şey elədi. Qəribədir. Aha. Aha. Düşmanlar gəlir. Son. <laughs> Pencereden attı.
Time to rest.
Bir adam. Bunlar niye Mortis'in evinə gəlir özü də Mortis. Mortis'dən nə istəyirlər?
Mortis is here.
<laughs> Squeak etdi. Squeak eziyoruz. Yarasalar. Nedir bu? <laughs> Çeviri. Söyürmüş.
I am a creature of the night.
Jesse də o. Lola'nın Mortis'in evində nə işi var? Cin aşık oldu. Aha. Lola necə aşık oldu? <laughs> Əlbəttə ki, aşık olmadı. Belində, <laughs> boynunda şey tülküyə aşık oldu. Bratudan da belə bir şey gözləyərəm. Mütləq gözləyərəm. Əgər içinizdə qalsa o Blast kanalındakı Meg'in animasyonu içinizdə qalsa əlbəttə ki, istədiyiniz vaxtını çəkərəm, yoxlayaram <laughs> neymiş. Neyse dostlar, sizden gelen çıldıran çocukların videosu buraya kadar idi. Beğendiyseniz zaten kanala abone olup video like atmayı yaddan çıxarmayın. Və məni TikTok hesabımdan bir də Instagram hesabımdan takip etmeyi yaddan çıxarmayın. TikTok hesabım batdı. Gündə yüz takipçi itirirəm. İtirmə səbəbim də TikTok'un mənə ban atmasıdır. TikTok mənə ban atdı. Yəni hesabımı takip edin. Təzə açmışam.
Hə, demək yadımdan çıxdı. Bu səkkiz yüz abunəyə özəl bir videoydu bu. Demək ki, yadımdan çıxdı ya. Da sonraki videoda deyirəm da, nəysə. Neyse uşaqlar, çox uzatmayacağım. Sizi də almamı istəyirsəniz, səsli bir şəkildə o videoyu YouTube'a atıb o YouTube'dakı linki gəlib mənim yorumlarıma yapışdırırsınız. Mən də görüb alıram. Elə gəl mən al deməklə olmur o işlər. Neyse uşaqlar, çox uzatmayacağım. Sonraki videoda görüşmək üzrə.